Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, biber dolması yapmak istiyorum arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Şöyle dokuz tane biberim var. Şöyle bir buçuk, bir buçuk değil pardon. E, dokuz tane biberim var. Bir şöyle soğanım var büyük boy. Soğanlı güzel olur e, dolma. O yüzden bol soğanlı dolma yapacağım arkadaşlar. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sileyim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür Rabbime iyiyim. Sizlerle birlikte inşallah iyi olacağız. İyiyiz. Şükürler olsun. Bugün ben biber dolması yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle dokuz tane biberim var. Dolmalık. Şöyle büyük boy soğanım var arkadaşlar. iki su bardağı pirinç yapıyorum. Ee, tam ben bunu ayarlamış değilim. İlk defa yapacağım. Hani fazla da gelirse içi harcı şey yapacağım. Arkadaşlar şöyle pirincimi ılık suyla ıslattım. Tuzlu suyla ıslattım. Burada da iki su bardağı pirinç var. Bunu beklemeye bırakıyorum. Suyunu çeksin. Ben şimdi ne yapıyorum? Biberlerimi temizlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir aparatım var arkadaşlar. Çok kolay, çok pratik. Şöyle hafiften bastırıyoruz. Şöyle çeviriyoruz. İçinden çeviriyoruz. Ve şöyle tam bastırmamışım şurayı. Heh, oldu. Şöyle çekiyoruz. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Kırılma falan olmadı. Böyle devam ediyoruz. Ben bunların birkaç tanesini açmıştım. Bakalım, bu da açılmış. Bu da geriye kaç tane kalmış? Bir. Onları alayım. Üç. Bu da. Bunlar açılmış. Bunları buraya koyalım. Evet, yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim tekrar. Şöyle bastırıyoruz. Şöyle kenarından çekiyoruz. Ve çok güzel rahatlık yani. Sağ sol çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi içindekini de silkeliyoruz. Şöyle Evet. Şöyle biberlerimizi temizliyoruz ve sonuncu dokuz tane biberden yapacağım inşallah arkadaşlar. Fazla yapmak istemiyorum. Aslında seviliyor tabii ki dolma türü şeyler. Ama iç harcıma bağlı tabii ki. Fazla olursa on tane olur. Yeterse tam bu kadar olur. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Harcım, e, soğanım hazır. Şimdi robotumda, yani rondomda soğanımı, burada ne varsa onları çekiyoruz arkadaşlar. Öyle. Bir tane biber katayım içine. Şöyle doğranmış vardı az bir şey. Bunları değerlendirelim. Şöyle biberim var. Onu da katacağım içine. Soğanımı koyuyorum. Küçük ince doğranması gerektiği için arkadaşlar ben fazla ince doğrayamıyorum. O yüzden rondoda çekmek bana daha iyi geliyor. Şöyle. Şöyle. Şöyle yan yan koyalım. Ve şöyle çekelim. Evet. Şöyle koyuyoruz. Böyle çevirelim birazcık. Çünkü fişime tam yeterli gelmediği için. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz görünsün. Rondomu da çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım biraz daha çekilsin. Şöyle şey olmuş. İri yani. İnce olmasını istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Daha bir tane çekilmemiş soğanımız var içinde. Evet. Allah Allah. Bunu niye çekmedi ki? İyice içine bastıralım. Böyle. Evet arkadaşlar. Çekildi. Soğanımız, biberimiz. Maydanoz almayı unutmuşum arkadaşlar. Buzluğumda vardı. Onlardan katacağım içine, içerisine. Böyle keselim şurasını. Poşetimdeydi. Hepsini katacağım. Tam e, kırılmamış yerleri var. Onları kırmaya çalışıyorum buzlukta olduğu için. Neyse, bunu kapatalım. Pirincimi süzüyorum ben şu anda. Tuzlu suya ıslattım demiştim arkadaşlar. Evet. Biraz tuzlu suyu gitsin diye bir daha üstünde su akıtıyorum. Fazla tuz koymuştum çünkü. İçerisine iyice geçsin diye.
Şunları şöyle alalım. Bunu böyle alalım. Şurayı yer açalım arkadaşlar. Mutfağım çok küçük olduğu için arkadaşlar mecburen böyle yapmam gerekiyor. Yani şimdi pirincimi koyuyorum arkadaşlar. İçi. Ben içini e, çiğden kullanıyorum arkadaşlar. Islatıyorum. Ilık suyla ıslatıyorum. Islattım pirincimi. Şöyle bir yere toplayayım. Ziyan etmeyi sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden yani evet, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi bu dolmalık pirincim. İçine neler katacağım? Az önce çektiğim soğanım, biberim, bunları ilave ediyorum. Evet, hepsini ilave ettim. Şöyle ilave ettik. Soğan, domatesini az koydum. Salça koyacağım içine. E, zeytinyağlı biber dolması arkadaşlar. Zeytinyağlı biber dolması yapacağım. Şöyle. Şimdi içine attım. Şöyle maydanozum arkadaşlar. Bir do, şey buzdolabından çıkardığım için saplar sapları da ben bazı yemeklere kullanıyorum. Onları ayıracağım içinden. Bol maydanozlu şöyle yapacağım. Onları alayım içinden. Balık buğulama falan yaptığımız zaman saplarını kullanıyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Onları alalım içinden. Tamamdır. Şöyle karıştıralım. Maydanozunu koyduk. Bakayım burada daha var mı maydanoz? Evet. Hepsini dökmek istiyorum ben. Bol maydanozlu olsun. Tamamdır.
Evet. Sapları saplı olanmış bu. Ben yanlış poşeti almışım. Ama olsun, önemli değil. Dediğim gibi saplarında da var vitamin. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle karıştırıyoruz. Tamamdır. Şimdi koyacağımız baharatlar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şöyle bir kaşık dolusu kimyon atıyorum arkadaşlar. Pul biber atıyorum. Bir çay kaşığı kadar. Naneyi bol atıyorum. Çok seviyorum ben naneyi. Şöyle. Evet. Karabiber çok az atacağım. Fazla acı olmasını istemiyorum çünkü. Bakalım hangisi karabiber? Evet, buymuş. Bir çay kaşığı kadar da karabiber attım. Şimdi arkadaşlar bir yemek kaşığı şey koyacağım içerisine. Salça, domates salçası. Lezzet versin diye. Şöyle şunu ben şöyle sıyırayım. Biber salçası da koyacağım içi arkadaşlar. Karabiber boğazımı yaktı arkadaşlar. Şöyle yarım yemek kaşığı da biber salçası koyuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bunları karıştırıyorum diyecektim. Tuz ve şeker koyacağım arkadaşlar. Ee, şekerini bir tatlı kaşığı şeker koyuyoruz.
Bir çay kaşığı toz şeker koyuyoruz arkadaşlar. Şey olduğu için, e, zeytinyağlı e, dolma olduğu için şeker de koydum. Şimdi karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, zeytinyağı koyacağız. Hemen zannediyorum oluyor. Biraz heyecan mı yapıyorum arkadaşlar, bilmiyorum, panik mi yapıyorum. Yarım çay bardağı normal sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Evet. Yarım çay bardağı da has, has zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle onu da koyduk, ilave ettik. Şimdi işlemimiz bitti herhalde. Artık karıştırıyorum. Şöyle bol yeşillikli, maydanozlu, naneli bir biber dolması olacak. Şimdi böyle bir karıştıralım. Salça da koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben lezzet açısından, yani domates fazla koymadığım için içerisine böyle yapmak istedim. Yani ben genelde koyuyorum. Yani e, iç harcına salça koyuyorum. Yani isteğe bağlı, herkes bazıları koyar, bazısı koymaz. Damak tadı meselesi tabii ki. Şöyle alttan güzelce karıştıralım arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir harcımız oldu arkadaşlar. Bol naneli, maydanozlu. Aslında yeşil soğan da doğrayacaktım ama şöyle soğanımı büyük kullandığım için onu kullanmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Tencerem de burada hazır. Şöyle. Bunu böyle alalım biberleri. Tenceremi şöyle koyayım. Heh, şöyle koyalım görünsün. Şöyle ikisi de kalın. Küçük kaşık, büyük kaşık nasıl kullanacağız? Ee, biberlerimi şöyle içine, ucu bunun ince olduğu için böyle yapıyorum. Herkes nasıl yapıyor değişik oluyor. Şöyle alttan içine suyunu çekmesi için biberlerime şöyle e, batırıyorum.
Sırayla hepsine şöyle ki içerisine çeksin, içindeki dibindekiler de pişsin diye arkadaşlar. Güzel pişsin diye. Şöyle batırıyorum ince tarafını bıçağa. Evet. Yani altı üstü iyi pişsin. Aynı şekilde pişsin diye bunu bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Yoksa üstü pişiyor. Altı daha biraz daha kaynatmamız gerekiyor. İkisi, iki tarafı da üstü altı tam eşit derecede pişsin diye böyle batırıyorum. Evet arkadaşlar. Ben de kavanozu oraya koydum. Ayağım çarpıp duruyor sürekli. Evet, bir tanesi kalmış. Ben onu fark etmemişim. Onu da çıkarttım içine. Şöyle. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum arkadaşlar. Şöyle doldurmaya. Şöyle iyice böyle gelsin. Kaç tane çıkarsa, ben dokuz tane e, biber ayıkladım arkadaşlar ama içim fazla olur. Çünkü kattığımız katkılardan dolayı iki e, su bardağı pirinç koydum. Ama içine ilave ettiğimiz işte soğanı var. Bir biber kattım. E, onlardan dolayı çoğalıyor tabii ki. Fazla da içerisini doldurmak istemiyorum. Böyle dışarıya taşmasını istemiyorum. Domates koyacağım çünkü üzerine. Şöyle. Evet. Bismillah. Şöyle. Çok güzel oldu. İstediğim gibi oldu. Yağsı, tadı, tuzu. Şöyle içerisine yaydıralım. Çok sıkıştırmak da iyi olmuyor. Ee, dışarıya taşıyor çünkü çoğu. Şöyle. Evet. Tamamdır. İkinci. Şöyle yapalım. Doldurduklarım görünsün diye böyle yapıyorum arkadaşlar. Heh, şöyle. Bir türlü yerleşemedim de.
İç gene çok oldu. Ben bir buçuk su bardağı yapacaktım. Aa, gözüme az geldi. Her zaman böyle çok yaparım her şeyi. Az yapacağım derim, yine çok olur. Bereketi içinde derim yani. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle biraz ben yavaş yaparım. Bol soğanlı, malzemeli, zeytinyağlı biber dolması. Şöyle yaydıralım kenarlarına da. Evet. Şöyle. Aa, ben aslında bunu kızartıp da yapacaktım ama e, vaktim olmadığı için kızartıp biberleri öyle yapacaktım arkadaşlar. Ama dediğim gibi vaktim olmadığı için böyle yapmak zorunda kaldım. Değişik olsun diye size ben önceden biber dolması yaptım mı tam hatırlamıyorum ama videomu şimdi. E, bu kızarmış olarak biberleri kızartıyorsun, öyle dolduruyorsun. Öyle yapacaktım ama kısmet olmadı. Bir dahaki sefere inşallah. Ee, böyle acelem olduğu için, işim olduğu için yemeğimin de yetişmesi lazım. Şöyle biraz daha koyalım. İnşallah fazla artmaz. Şöyle karıştırayım biraz. Yağsı birikmiş dibine. Dolma biberi veya dolma türü çeşitleri sevilir. O yüzden çabuk tüketilir. Tükenir yani evde. Bilmiyorum, bizim evde öyle arkadaşlar. Fazla yapmayacağım desem de elim alıştığı için.
Artacak herhalde bu. Öyleye benziyor. Ben küçük kaşıkla devam edeceğim doldurmaya. Tamamını şöyle toplayayım. Evet. Heh, bu kusurdu şimdi. Şimdi bu kusurdu. Evet arkadaşlar. Son biberimi dolduruyorum. Ama biraz benim e, iç harcım arttığı için ben buna iki tane daha ilave yapacağım gibi görünüyor. O bir buçuk bardağı yarım, iki bardağı yarım koysaymışım tam iyi olacakmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerimi doldurdum. Şimdi ocağıma koyacağım ve ocakta pişireceğim. Üzerine şimdi şöyle zeytinyağı gezdiriyorum arkadaşlar. Şöyle pişmesi için az bir şey de salçalı su yapacağım ve üzerine koyacağım arkadaşlar. Şöyle kaldırıyorum. Şurada biraz soğanlı kalmıştı, onu da ziyan etmiyorum. Şöyle kaşığımı alıp az bir salçalı su yapacağım üzerine. Domates salçası. Şöyle beyazlaşmaya başlamış bu da epeydir. Evet, şöyle az bir salçalı suyu yapmayacaktım. Onun için yağsını döktüm. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle şunu alayım oradan. Şöyle gelelim. Evet. Şöyle salçalı suyumu biberlerimin üzerine döküyorum.
Ve ocağımın altını yakıyorum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kapaklarını da kapattım. Biberlerimi pişmeye bırakıyorum şimdi. Ee, yaklaşık kırk beş dakika falan kısık ateşte pişer. Evet arkadaşlar, dolma biberim pişti. Bu da semizotu salatam. İkisi arkadaşlar. Beğendiyseniz siz de yapın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.